Arama demedim mi sana? Kapatıyorum. Tamam. Kapattım.
Çekirdek?
Efendim?
Çekirdek diyorum, yer misin? Ben 2 gün önce de gördüm seni. Yani 2 gün önce de gördüm burada geçiyordun. Yani geçiyordunuz.
Ben sizi görmedim.
Normal. Çünkü ben tek başıma oturuyordum. Senin yanında sevgilim vardı.
Siz de beni mi izliyordunuz?
16. Ya yanlış anlamayın. Ben hep böyle burada oturup böyle geleni geçeni seyrediyorum da.
Neden?
Sayıyorum. Böyle oturuyorum buraya. İçimden bir sayı tutuyorum. Sonra mesela 16. Sonra geçenleri saymaya başlıyorum. O 16. kişi benim sevgilim oluyor. Onunla eve gidiyorum. Yemek falan yiyoruz. Annemle tanıştırıyorum. Oyun işte. 2 gün önce de sendin benim sevgilim. Bütün gece seni düşünerek uyudum.
Sonra?
Sonra ertesi gün başka sevgili buldum ya, kusura bakma. O yanındakine ne oldu senin?
Derdin ne senin? Bana arkadaşlık teklif etmeye falan mı çalışıyorsun?
Anamın bir lafı vardı. Yük dengini bulmazsa kalkmaz derdi.
Yani?
Bak ben şu aşağıdaki markette çalışıyorum. Sen belli ki üniversite okumuşsun. Güzel giyiniyorsun. Güzel konuşuyorsun.
Ya çekirdek alsana ya.
İstemem dedim ya. Ayrıldık. O çocukla. Ayrıldık. Nedenini sormayacak mısın?
Yo.
Her şeyi merak ediyorsun. Bunu mu merak etmedin?
Anlatsan da anlamam ki.
Neden anlarsın sen?
Çok iyi para üstü hesaplarım.
<laughs> Ben sana gülüyorum be.
Güzel gülüyorsun ama.
Hep bu parkta mı oluyorsun sen?
Sadece öğlenleri. Geliyorum buraya. Çekirdek yiyorum. İnsanları izliyorum. Bir de arkadaşlardan sigara falan otlanıyorum. Ama otlakçı değilim ha. Yani tiryakisi değilim o meretin. Ama filmlerde dertli dertli içiyorlar ya, hoşuma gidiyor.
Derdin yok mu senin?
<laughs> Var. Benim de derdim var. Ama az önce dedim ya sana, sen anlatsan da anlamam diye. Çünkü senin derdin kendine, benim derdim kendime. Sen de benimkini anlamazsın.
İnsanlar dertlerini göstermek isterler yani. Sana göre.
Öyle. Ya çekirdek yesene sen.
Sevmiyorum. Sivilce yapıyor.
<laughs> Yapıyor. <laughs> İyi olmuş o çocuktan ayrıldığın.
Niye?
2 gün önce sizi gördüm ya. Elini tutuyordu güya sevdiğinden. Ama canını yakıyordu aslında, fark ettim.
Başka nelere dikkat ettin o gün? Yani merak ettim.
Ya ne bileyim şimdi <laughs> sen böyle sorunca da. Ya tamam. Saçlarına falan dikkat ettim böyle. Havalı havalı uçuşuyordu. Bir de yürüyüşüne. Hızlı hızlı yürüyordun, belli üşüdün ondan da herhalde. Bir de bacaklarına.
Tamam, yeterli.
Çarpık gibi görünüyorlardı. Ama değilmiş, normal bacak işte ya. <laughs> Anam benim mesaim başlıyor. Gitmem lazım. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben 17'de kaldım saymaya. Sen eğer buradaysan benim için 22'ye kadar sayar mısın? 22. benim sevgilim olacak da.
Hayır. Tabii ki hayır. Zaten eve geç kaldım ben.
Peki.
17. 18. 19. 20.